Yeni bir videodan herkese merhaba. Dostlar, güvenliğimize aşırı dikkat ediyoruz, önem veriyoruz. Yeni teknolojilerle beraber özellikle işte bu mobil cihazlarla olsun, internet üzerinden olsun kontrol edebileceğimiz sistemleri çok merak ediyoruz. Çünkü evden uzakta olabiliyoruz, bir yere çıkabiliyoruz, çalışırken evde ne oluyor ne bitiyor haberimiz olsun, kafamız rahat olsun istiyoruz. Şimdi teknoloji bize nasıl yardımcı oluyor? Bunları bu videoda anlatacağım. Hem de öyle bir anlatacağım ki hani sadece bilgileri verip çekilmeyeceğim. Burada görmüş olduğunuz tüm bu cihazları kutusundan çıkartacağım, kurulumunu gerçekleştireceğim ve nasıl çalıştığını sizlere göstereceğim. Mükemmel bir deneyim videosu hazırladım sizlere. Anker'in Eufy modellerini burada göreceğiz sevgili dostlar. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan artık buradaki cihazlarla buluşalım. Hangisiyle başlayalım? Bence en büyüğüyle başlayalım. Tabii Anker markasını biz daha çok nelerden tanıdık? İşte adaptörlerden, şarj aletlerinden, işte power banklerden, kulaklıklardan hatırlıyoruz. Güvenlik sistemi denildiği zaman acaba bir soru işareti falan olabilir. O nedenle bu videoda bütün bu soru işaretlerini giderecek şekilde ön plana çıkan özelliklerini sizlere anlatacağım sevgili dostlar. Benim en çok hoşuma giden tarafı şu. Birincisi Anker'in bütün ürünlerinde malzeme kalitesi çok iyi. İkincisi yazılım tarafına, deneyim tarafına çok önem veriyorlar. Yani tamam eyvallah bunların malzeme kalitesi iyi ama hani nereden kontrol edeceğim? Kontrol etmek kolay mı? Yazılımında bir sıkıntı var mı? Güncelleniyor mu vesaire. Bu konuda da herhangi bir sıkıntıları yok. Bir de Ar Ge kısmına önem veriyorlar. Şimdi Ar Ge'nin bize faydası ne? Açıkçası kablosuz olarak iletişim sağlayabilmesi çok önemli, bu birincisi. İkincisi de buradaki cihazların kurulumu için öyle evinizi, iş yerinizi kırıp dökmenize gerek yok. Neden? Çünkü zaten dahili bir bataryaları var. Bu bataryalar üzerinden kendilerini aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Yani işte bir elektrik çekeyim, buradan bir ethernet kablosu çekeyim. Bunlara gerek yok. Yani kutunuzdan çıkartıyorsunuz, sonrasında yerleştiriyorsunuz, aktif edip kullanmaya başlıyorsunuz. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyoruz. Ne yapıyoruz? Operasyona geçiyoruz. Önümüzdeki ürünün adı Anker'in Eufy iki C adlı modeli. Ne yapacağız? Kutusundan çıkartacağız. Kurulumu gerçekleştireceğiz. O esnada size bazı bilgiler aktaracağım. Başlıyoruz. Şu anda izlediğiniz bu üründe dahili bir yapay zeka teknolojisi var. Ne işe yarıyor? İnsanları tanımlayabiliyor. Onlara odaklanabiliyor ve daha net görüntüler elde ediyor.
Bu arada üzerinde yerleşik bir spot ışık var. Gece vaktinde istediğiniz aydınlatma ortamı da sağlanmış oluyor. Tabii ki hiç aydınlatmanın olmadığı zamanlarda da kızılötesiyle beraber herhangi bir görüntü sorunu yok. yirmi dört saat boyunca ne görmek istiyorsanız net bir şekilde ekranınıza getiriyor. Bu arada yapay zekadan bahsettik ya az önce. İnsanları nesnelerden ayırabiliyor. Bu da yanlış uyarıların önüne geçilmesini sağlıyor. Kameranın hareketi algılayabilme gibi bir özelliği var. Bunu biliyoruz ama işte bu özelliği siz kendi ihtiyaçlarınıza göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Sadece bu alanı özelleştir deyip o bölgede bir hareketlilik varsa uyarı alabiliyorsunuz. Peki buradaki verilerimiz güvende mi? Cevabı hemen verelim. Askeri düzeyde A E F yüz yirmi sekiz veri şifreleme ile beraber kablosuz olarak iletilen bu verileri sizden başka kimse göremiyor ve aynı zamanda depolanmış olan veriler de gizli bir şekilde saklanmış oluyor. Bu ürünün en çok hoşuma giden taraflarından bir tanesi de iki yönlü sesiyle kameranın önünde diyelim ki biri var, onunla uzaktan konuşabiliyorsunuz ve bunun için tekrar altını çiziyorum. Herhangi bir kablo altyapısına gerek yok. Peki kablo altyapısına gerek yok, elektrik çekmemize gerek yok. Ne kadar süre kullanabiliyoruz? Cevabı hemen verelim. Bir tam şarjla yüz seksen gün, yani altı ay kullanabiliyorsunuz. Ya da bekleme moduna alacaksanız da tam on sekiz ay standby olarak kullanabiliyorsunuz. Bu arada çözünürlüğü merak edenler için hemen bilgi verelim. Full H D çözünürlükte bir kayıt yapılıyor. Dışarıdaki bu sistemin acaba yağmurlu havalarda bozulup bozulmayacağını merak edenler için de hemen şu bilgiyi ekliyoruz. I P altmış yedi sertifikaya sahip. Bu arada on altı gigabaytlık dahili hafıza var ama siz isterseniz on altı gigabaytlık E M M C depolama ünitesiyle beraber bu alanı artırabiliyorsunuz. Peki bu alan bana ne kadar sürelik bir video kaydı sağlayacak derseniz mükemmel bir sıkıştırma teknolojisi kullanıyor. Hem kalite kaybı yok hem de bu alanda iki bin dakika videoyu saklayabiliyorsunuz. Çok önemli bir özelliği daha var. Anker'in Eufy iki C adlı bu ürünü hem Alexa hem de HomeKit destekli. Yani Apple'ın Siri asistanıyla beraber veya İngilizce konuşacaksanız Alexa ile beraber uzaktan kontrol edilebiliyor. Eufy iki C adlı bu ürünün bütün deneyimlerini sizlere anlattık. Umarım memnun kalmışsınızdır ama video burada bitmiyor çünkü güvenlik dediğimiz şey tam bir çözüm istiyor. Şimdi Eufy iki C'yi bir kenara bırakıyorum. Bu sefer de kapı ve pencere için bizi uyaran çok özel bir ürünle devam ediyoruz. Bu ürünle beraber aslında güvenlik sisteminiz neredeyse tamamlanıyor. Ama videonun sonunda bir sürprizimiz daha olacak. Şimdi yeniden bu ürüne dönecek olursak kutunun içerisinden çıkan parçaları hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde sabitleyebiliyorsunuz, montajlayabiliyorsunuz. Yine dahili bir pil var. Bu pil iki yıl boyunca çalışıyor. Bu arada yapışkanlı bir yapısı var. Diyelim ki bu kurulumu tamamladınız. Zaten yapışkanlı yapı sayesinde saniyeler içerisinde kurulum tamamlanmıştı. Çalışmaya başladığında sizden izinsiz bir şekilde kapı ya da pencere açıldığı anda tam yüz desibellik bir siren sesi başlıyor. Bu gerçekten insanı kaçıran bir ses ve etrafı uyarmış oluyorsunuz. Aynı zamanda izinsiz giren kişiyi de korkutmuş oluyorsunuz. Tabii ki bu ürünü kullanabilmek için şunu eklememiz gerekiyor. Yine Eufy'nin Homebase adlı bir cihazının mutlaka evinizde ya da iş yerinizde olması gerekiyor. Bu yapıyla beraber aslında ihtiyacınız olan her şey tamamlanmış oluyor. Tabii ki bu ürünlerin sayısını dilediğiniz kadar artırabilirsiniz. Yani evinizin veya iş yerinizin bulunduğu ortamda kaç tane girişi kontrol etmek istiyorsanız o kadar ürünü satın alıp sisteme entegre edebilirsiniz. Hepsi sadece tek bir noktadan kontrol edildiği için gayet kolay ve yönetimi gayet keyifli. Bu ürün hakkında anlatacaklarım bu kadar. Şimdilik kenara koyuyorum. Bu sefer güvenlik sistemimizi tamamlayan bambaşka bir ürün var. Yine Eufy hareket sensörüyle karşınızdayım. Kutunun içerisinden çıkarttığımız ve yine az önceki kapı ve pencere alarmı gibi kurulumu son derece kolay olan, yapışkanlı yüzey sayesinde istediğiniz her yere koyabileceğiniz bu hareket sensörünün yüz derecelik bir görüş açısı var. Yaklaşık on metreye kadar alanı tarıyor ve o alanda herhangi bir hareket olduğu anda hemen uyarı bulunuyor. Bu arada farklı farklı hassasiyet modları var. Yani her türlü hareketi belki de uyarı olarak almak istemiyorsunuz. İşte bu beş farklı hassasiyet moduyla bunu ihtiyacınıza göre özelleştirebiliyorsunuz. Bu arada az önceki üründe olduğu gibi bu sensörü de kullanmak için Eufy Homebase ana yönetim cihazınızın bulunması gerekiyor. Bir tane cihaz bulunuyorsa zaten bütün sistemi de yönetebiliyorsunuz. Bu üründe de iki yıllık pil ömrü var. Herhangi bir durum olduğunda da Eufy Security uygulamasından anında bildirim alabiliyorsunuz. Videonun sonlarına doğru yaklaşırken farklı ihtiyaçlar olabilir. Bunun için güvenliğinizi tam olarak sağlayabilmek adına iki tane daha ürün var sevgili dostlar. Buradaki kameralar iki K çözünürlüğünde kayıt yapabiliyor. Neden iki K çözünürlüğünde kayıda ihtiyacımız var? Bazen detayları eğer çok daha önemsiyorsak, yani herhangi bir problem durumunda biraz daha videodaki nesnelere yaklaşmak istiyorsak daha fazla kaliteye ihtiyacımız var. O nedenle iki K çözünürlük gerekiyor. Bazen de yasal olarak zorunlu da olabiliyor bazı iş yerlerinde. O nedenle bu ürünlerde ne oluyor? Sistemi tamamlıyor. Eufy iki C ile başladık. Sonrasında bazı sensörleri söyledik. Şimdi de bu iki K çözünürlüğündeki kameralarla beraber aslında sistem tamamlanmış oluyor. Özetleyecek olursak tüm bu yapıyı sadece tek bir uygulamadan kontrol edebilmek mükemmel.
Yapay zekanın sizin ihtiyaçlarınızı anlayarak sizi rahatsız etmeden güveninizi sağlaması, sadece sizin ihtiyacınız olan bildirimleri sizlere ulaştırması, bu da mükemmel. Bana göre en iyi seçeneklerden bir tanesi şuradaki yapı için evi, iş yerini herhangi bir kablo döşemek için kırmaya dökmeye gerek olmadan sadece yapışkanlarla bu işi saniyeler içerisinde yapabilmek de mükemmel. Kablosuz iletişim kurması, güvenli olması da harika. Dostlar, burada Anker'in Eufy iki C ve diğer seçeneklerine yakından baktık. Sizler neler düşünüyorsunuz? Güvenlik konusunda biz YouTube kanalımızda size farklı farklı ürünleri tavsiye ediyoruz. Anker'in de öne çıkan teknolojileriyle bu ürünlerini sizlere anlatmak istedik. Yorumlarınızı aşağıda paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Bu arada bu sistemleri güvenli bir şekilde satın almak için veya güncel fiyatlarını öğrenmek için ihtiyacınız olan linki de videonun açıklama kısmında bıraktık. Eğer anlattıklarımız hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Teknolojiyle beraber güvende kalmak için, olası problemleri anında engelleyebilmek için böyle sistemlere ihtiyacımız var. Bir düşünün derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.